Herkese merhaba. Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Ömer ve Can'la beraberiz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün 3-2 kazandığımız Göztepe deplasmanını değerlendireceğiz. Söğütlü Çeşme Metrobüs konseptimizin altında. Hemen hızlıca başlayalım maçın sıcağı sıcağına. Can, nasıl bir maç oldu? Maçın şöyle senden genel bir özeti alabilir miyiz?
Tabii. İlk genel bir özetini vermeden hemen Caner'le ilgili bir parantez açayım. Eminim ki bazı kişiler benden Caner yorumunu bekliyordur. Yiğidi öldür hakkını ver diyorum. Bu maçta Caner gerçekten iyi bir futbol oynadı. Hataları yok muydu? Bence yine vardı. Ama genel anlamda takımda en üst seviyelerde performans veren oyunculardan biriydi. Hemen maçın değerlendirmesine gelelim. Kısa bir özet olarak değerlendirdiğimizde ilk yarı oyun açısından ciddi kısır. Bence seyir zevki ciddi anlamda düşük olan bir maçtı. Duran toplardan pozisyonlar oldu. Duran toplardan da goller oldu zaten. Yine akan oyun sıkıntısını ilk 4 haftada çektiğimiz gibi bu maçta da çektik. İkinci yarı ise bambaşkaydı. İkinci yarıda özellikle ilk 15 dakikada benim açıkçası hayal ettiğim önde basan, topu geri kapma süresi çok düşük olan bir Fenerbahçe gördük ki bu bizim ataklara iyice yüklenmemizi sağladı. Pelkas'ın etkili, etkili oyunu, kanatlardan beklerin iyi çıkışıyla birlikte oyunu gerçekten bir abluk altına aldık orada. Daha sonrasında ise hücum tarafında etkili pozisyonlarımız oldu. Gerek defanslara bazı hatalarımız oldu. Goller oldu ve son dakikalarını biraz sıkıntılı geçirdiğimiz bir maçı ikinci yarısı ile ilk yarısı tamamen farklı olan bir maç olacak şekilde galibiyetle bitirdik. O yüzden bizim adımıza sevindirici bir maçtı.
Sen yani oyunda böyle birkaç yani biraz gelecek vadeden, umut vadeden şeyler de gördüğünü söylüyorsun.
Kesinlikle.
Ömer, sen ne diyorsun? Senin de çok kısa bir yorumunu alalım.
Bence de öbür maçlara oranla iyi bir oyun vardı. Özellikle ikinci yarı. Yani belki ilk 4 haftada topladığımız, yani kazandığımız o akan oyundaki pozisyonların tümünü belki ikinci yarıda tek başına topladık, bulduk. Ayrıca Galatasaray ve Karagümrük maçlarında olduğu gibi ilk 5 dakika böyle bir baskıyla ve agresif bir oyunla başladık. Yine gol gelmemiş olabilir ama genel itibariyle böyle bir oyunla başlayacağımız belli oldu. Özellikle ikinci yarıdaki oyun şahsen beni memnun etti şu açıdan. Çünkü genel itibariyle bize şu ana kadar Erol Bulut'un gösterdiği, ben duran topla, yan topla, uzun topla gol arayacağım. Ben şu ana kadar bu şekilde gol buluyorum da. Fakat bunun bir alternatif olduğunu bu maçın ikinci yarısında bence bize göstermiş oldu. Bu açıdan da bence sevindirici.
Anlıyorum. Bir de sizlere şunu da sormak istiyorum. Bugün kadroda malum Nazım ilk defa maç oynadı. Pelkas yeni transfer, hemen yeni gelmiş zaten, ilk maçına çıktı. Başka düşünüyorum kim? Cisse ikinci yarıda girdi. Onların performansını nasıl buldunuz?
Ben kısa bir Nazım'la başlamak istiyorum.
De Pelkas Tabii, tabii buyur.
Ya Hücumda çok etkili gözükmesine rağmen gerçekten savunmada çok büyük bir zafiyet sebebiydi. Hücumda iki farklı bek profili olması çok iyi. Yani bir tanesi çizgiye inen, ceza sahasının içine kat eden, diğeri daha dışarıda durup kestiği ortalarla etki olan çok iyi bir kombinler aslında ikisi. Fakat Nazım'ın arkada yarattığı boşluklar gerçekten büyük sıkıntı verdi bize. Hem yediğimiz golde hem de bir pozisyonda Serdar'ın sarı kart gördüğü bir omuzluyla bir müdahale, sarı kart gördüğü müdahale var, pozisyon vardı. Orada da hangi maçta 2 sene önce hatırlayamıyorum. Ozan'ın sağ bek oynadığı bir maçta şöyle olmuştu. Yani bekin oyuncuyla kale arasına girmesi gerekiyor. Fakat Nazım pozisyon bilgisi sanki hiç yokmuş gibi direkt taç tarafında duruyor. Yani oyuncuyu önüne alıyor ve arkadan müdahale etmeye çalışıyor. Bundan dolayı da sıkıntı çektik ve umarım tek maçlık bir durumdur. Yani defansif zafiyeti zaten bilinen bir durumdu fakat bu kadar da açığa çıkması ilk maçtan benim adıma şaşırtıcı oldu. Cisse de iki net pozisyon kaçırdı. Onun adına üzücü. Fakat özellikle bizim attığımız 3. golden sonra takımda genel itibariyle bir lakaytlık, genel itibariyle gevşeme oldu. Bundan dolayı kaynaklandığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani genel itibariyle kötü oynayan bir oyuncumuz olduğunu düşünmüyorum. Nazım'ın savunmadaki şeyi dışında.
Pelkas bence bir de merak konusu. İlk maçta siz nasıl buldunuz Pelkas'ı? Ömer seni dinleyeyim. Sonra Can, aynı oyuncuları sana da soruyorum.
Ben çok kısa bir Pelkas da yapayım Cancım, kusura bakma. Pelkas da bence çok etkiliydi. Şöyle etkiliydi. Yani o Ozan'ın o mevkide oynadığında o alverleri, topu verip hareket etmesi biraz eksik olduğu için bu açıdan bizi çok rahatlattı. Hatta attığımız ikinci golde de yanılmıyorsam o Pelkas, Samatta ve Nazım'ın yaptığı üçlülerle zaten top kornere gitti ve bu şekilde golü bulduk. O yüzden Pelkas çok etkiliydi. Biraz da yaydaki vuruşlarını geliştirse belki bir hat-trick'le yapabilirdi yani. Gerçekten çok fazla pozisyon buldu çünkü. O da bence takımın iyilerinden bir tanesiydi.
Anlıyorum. Evet Can, sen ne diyorsun?
Evet. Ben de genel olarak öne çıkan oyuncuları hafif değerlendirdiğimde Pelkas, Ömer'in dediklerine kesinlikle katılıyorum. Ve ayrı bir parantez açmak istiyorum. Pelkas maça sol kanatta başladı ama ortaya yaklaşık hem topsuz oyunu, ben özellikle topsuz oyununu çok beğendim çünkü doğru yerlerde kalıyor. Yani o şutları bulmasının sebebi doğru yerlerde olması. Biz Giuliano'da da bunları görüyorduk. Pelkas'ta da ben bunları sezdim biraz. Doğru yerlerde bulunuyor. Oyun görüşü Kruz'e kadar açık değil. Bazen gecikme oluyor. Hatta bir iki topu hani görmesine rağmen bir iki saniye geciktiği için, tam anda göremediği için verememişti pasları. Oyun görüşü çok yüksek bir oyuncu değil ama topsuz oyunu iyi olduğu için bize skor anlamında ciddi katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Bunun yanında Sosa'ya gelirsek, Sosa'da şöyle bir durum vardı. Ben Sosa'yı da ufaktan değerlendirmek istiyorum.
Oyunu iyi oynadığımız taraflarda, iyi oynadığımız dakikalarda hep Sosa oyunun içindeydi. Ve Sosa oyunun içinde olduğunda Gustavo'yu biraz daha arkaya bırakıp Sosa'yı ikinci ile üçüncü bölge arasında o gerek üçgenleri kurmayı, nasıl Belhanda Galatasaray'da o üçgenleri kuruyorsa Sosa'yı da o üçgenleri kuracak seviyeye getirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Keza ikinci yarının başında özellikle hem ileride yaptığı baskılarla hem oralardaki pas dağıtımlarıyla bize ciddi bir katkı sağladığını düşünüyorum. Gustavo'yu çok fazla tekrarlamak istemiyorum. Her maçta olduğu gibi bu maçta da dayanıklılığını çok iyi ortaya koydu ve defansif anlamda top kapmalarda topu söküyor. Yani sadece kapmıyor. Gerçekten yıpratacak bir şekilde oyuncudan söküyor. Çok etkiliydi. Ve burada son parantezde özellikle sona bıraktığım Ozan'ı açmak istiyorum. Ozan 4. maçı, 11. günde 4. maçı her maçta 90 dakika oynadı. Hiçbir maçta kenara gelmedi. Bugün bir hafta evvel yaş farkı var tabii ki, çok var. Sosa 80. dakikada oyuncu değişikliği istedi kenardan ama Ozan 90 dakika boyunca 85. dakikada dribbling atacak kadar kondisyonunu ve fiziğini iyi seviyede tutmayı başardı. Her top taşıdığımızda, yani ben her ayağına Ozan topu aldığında dikine gittiğinde durdurulamaz bir adama. Yani bizim için biraz abartı bir tabir olacak ama sanki süper kahraman gibi. Hiç kimse onu yıkamayacakmış gibi geliyor bana. Ve gerçekten de yıkılmıyor. Yani Halil Akbunar'a yaptığı kenarda müdahale, adam 5 metre kenara sıçradı. O kadar güçlü sahada. Bunu bir top driblingiyle yeteneğiyle birlikte birleştirince de bizim için inanılmaz bir oyuncu haline çok fazla ihtiyacımız olacak sezon boyunca. Umarım Ozan bu performansını devam ettirir ve Fenerbahçe'ye geldiğinden beri gerçekleştirmiş olduğu en iyi performansını bu sezona verir.
Ben Pelkas'la ilgili bir şey söyleyecektim. Ben de Pelkas'ın şunu beğendim. Pelkas birkaç yerde top ezdi bence de. Yani sana katılıyorum. Topları biraz ezdi ama her ezdiği toptan sonra kaybettiği top kovalamaya döndü. Yani o hırsını, oyundan kopmadığını gösterdi.
Evet.
Pelkas hakkında öyle biraz benim bazı şüphelerim vardı. Oyundan kopar mı? Nasıl bir oyun oynar acaba diye ama ben çok konsantre gördüm bugün. O Pelkas'la ilgili bana gelecek hakkında umut verdi.
Evet.
Kesinlikle katılıyorum. Yani o geri dönüşlerini sağlaması önemliydi. Bir ufak geri dönüşle ilgili yorum eklerken bir ufak Ömer'in şeyine yorum eklemek istiyorum. Nazım'ın defansif eksikliğini biraz daha fazla görmemizin sebebinin bu maç üzerinde Valencia olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimal milli takım yorgunluğundan ötürü geriye dönüşleri tam anlamıyla yaptığını düşünmüyorum. Yani baktığımızda belli bir geriye geliş oldu ama biraz daha içeride kaldığı için o kanattan daha sık atak yedik. Özellikle ilk yarıda da bunu daha çok gördük. Yani normalde Caner'in kanadı biraz daha atak sıklığı yaşarken bu sefer Nazım'ın yaşadı. Bunun sadece Nazım'a özel olmadığını düşünüyorum.
Ya şöyle, ben katılmıyorum. Neden? Çünkü genel itibariyle Göztepe yerleşmiş olsa ve hani böyle bekin bindirmesiyle bir 2'ye 1 olsa Nazım orada belki yerini kaybedebilir Valencia'dan dolayı. Fakat öyle bir durum olmadı. Yani Nazım hep birebir de pozisyon bilgisinin eksikliğinden dolayı top kaybetti. Ve zaten 30 dakikada da Ferdi oynadı yaklaşık 30-35 dakika.
O yüzden çok Valencia ile alakalı olduğunu düşünmüyorum. Yani söylemişken benim de aklıma geldi. Valencia bugün biraz daha etkisizdi fakat yani maç öncesi yayınında da konuştuğumuz gibi yani Ekvador'a git gel o kadar maç oyna çok doğal bir durum. Burada da kadromuzun derinliğinin avantajlarını yaşıyoruz. Son ben de bir Ozan'la alakalı bir şey yapmak istiyorum. Attığımız 3. goldeki asisti yapması, ilk golde topu işte tacı Halil'den alması, penaltıyı yaptırması, oyun içindeki asla topu kaybetmeyen ve hiç hata yapmayan tavrı gerçekten belki de Fenerbahçe'deki şu an en iyi günlerini yaşıyor. Bu da bizim adımıza sevindirici.
Bir de kısa şu soruyu sormak istiyorum. Samatta'nın da bir tane birebir kaçırdı. Sosa çok güzel bir pas atmıştı arkaya. Orada İrfan Can'da kaldı. Bir de köşeden bir vuruşu vardı. İrfan Can yine çıkardı. İrfan Can'ın da ben bu arada reflekslerinin falan kuvvetli olduğunu söylemiştik.
Çok iyi.
İyi, iyi bir kaleci. Gerçekten gelecek var diyor. Samatta ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani elimizde Samatta ve Cisse alternatifleri var. İkisini de bugün sahada gördük biraz. Bana sanki Samatta her halükarda ilk 11'in oyuncusu olur. Cisse ancak yedekten girer gibi bir izlenim verdi bu maç ama tabii tek maçta ne kadar doğru olur bu çıkarımlar bilemiyorum.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Samatta'nın arkasında Cisse gibi bir oyuncunun olmasını biz düşünüyorum. Her ne kadar bu maçta ciddi pozisyonlar kaçırsa da Cisse. Samatta ile yani yapı olarak farklı olduklarını düşünüyorum. Bugün ilk vurduğu şut, çaprazdan vurduğu şut güzel bir şuttu. İyi de çıkardı İrfan Can ama ikinci bulduğu pozisyonu özellikle o kadar güzel kontrolden sonra köşeye yazması gerektiğini düşünüyorum Samatta kalitesindeki bir oyuncunun. Ama genel anlamda zaten Samatta'yı 3. bölgedeki bitirici ceza sahası golcüsü olarak nitelendirdiğimiz için de bize uzun vadede kesinlikle çok fazla katkı sağlayacaktır. Özellikle takım oturduktan sonra.
Ben de benzer şekilde düşünüyorum. Yani Samatta'nın bu maç özelinde çok da iyi işler yaptığını düşünmüyorum. Yani Alver'lerde falan da aşırı etkili değildi. Belki de biraz Vedat'tan gelen standart yüksekliğinden dolayı. Fakat önümüzdeki maçlarda zaten daha iyi olacağını ben tahmin ediyorum. Ben de bir soruyla açmak istiyorum. Bu maç aslında özellikle ikinci yarı farklı bir oyun gördük. Erol Bulut'un belki de istedikleri sahaya yansımaya başladı. Siz ne düşünüyorsunuz Erol Bulut'un hem değişiklikleri hem de oyun planı hakkında?
Can, sen başla istersen.
Tamam. Ben oyuncu değişiklikleri açısından bu maçta geçen maçlara nispeten daha iyi ve daha olumlu buluyorum. Valencia ben 50-55 gibi artık Valencia'nın oyundan çıkması gerektiğini düşünüyordum. O bazı eksikliklerini ötürü. Yorgunluğu da hissediliyordu. Orada gerekli hamleyi yaptı. Onun dışında zaten hani ikinci yarıya iyi başlamış bir takım vardı. Yani orada 60. dakika kadar iyi oynadık. Yorgunluk dışında bir oyuncu değiştirmenin doğru olduğunu düşünüyorum. Daha sonrasında işte Sinan'ı oyun alması, Ferdi'yi oyun alması, Cisse'yi oyun alması. Bu oyuncu değişikliklerinin de ben açıkçası yerinde olduğunu düşünüyorum. Hani bunların yerine kimi alabilirdi diye düşündüğümde aklıma bir cevap gelmiyor. Belki hani birileri şey diyebilir. Sosa'yı çıkardığında Ciğerci'yi alabilir diyebilir Tolga'yı. Yani ben bunu diyecek son adamım ama. Hani ben Tolga Ciğerci tek kalsın, kaleciyi alın derim.
Biraz abartı oldu tabii ama bu şekilde düşünüyorum yani.
Anladım. Ben de yani Erol Bulut'un oyuna müdahalelerini geçmişe göre daha iyi görüyorum. Yani Can'a katılıyorum. Biraz daha iyiydi bence. Belki Sosa'yı daha erken çıkarabilirdi bence de. Yani Sosa'nın 80 dakika oynayacak bir kondisyonu olmayabilir ve büyük bir risk de bu aslında. Bir Sosa ilk geldiğindeki yayında da konuşulmuştu bu. İşte Sosa'ya 1+1 verdik. Yaşlı bir oyuncu, 35'ini geçiyor. Bir sakatlık durumunda uzun süre gidebilir. Yani iyi bir para da veriyoruz. Çok yetenekli birisi ama belli şartlarda onu da en verimli şekilde kullanmamız lazım. Belki burada bir hata olabilir.
Kesin.
Bir de SinanGümüş tercihinin ben biraz düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani SinanGümüş'ün bu maçta çok tam olarak ne verdiğini ben anlayamadım. Yani ne yaptığını. Böyle çok ekstra bir katkı görmedim.
Ya biraz bence top taşıması için alındı. Yani ileride hem top tutabilecek hem de hızlı bir isim olduğu için alındı. Yani Thiam'a göre daha teknik olduğu için yani sebebinin ben bu olduğunu düşünüyorum. Buradaki oyuna girerken beni çok sevindiren fakat sonunda hayal kırıklığına uğratan biraz Ferdi oldu. Yani Ferdi çıkmasa, Pelkas kalsa sanki daha iyi olabilirdi. Çünkü biraz oyundan düştü Ferdi.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben genel böyle tartışılan pozisyonlarla ilgili de ufak bir yorum yapmak istiyorum. Hani hiç bunlara da değinmiyoruz, sadece olayın Fenerbahçe tarafına bakıyoruz gibi olmasın diye. Yanlış hatırlamıyorsam ikinci golde bir korner pozisyonu vardı. Nazım Sangare topu içeri kesmeye çalıştı. Daha sonra korner oldu. Caner'in güzel ortasıyla Serdar golü buldu. Orada benim gördüğüm kadarıyla top bizden çıkıyordu. Nazım'ın topuğuna çarpıp çıkıyordu. O korner bizim değildi yani. İkincisi de Serdar'ın dakika 87'de 2-3 biz öndeyken bir pozisyonu var. Elle değme pozisyonu. Elle ilgili olduğu için ben kuralı bilmediğimden ötürü net bir yorum yapmayacağım. Ama olay şu. Top önüne giderken Mossoro'nun Serdar'ın eli gerçekten o topu engelliyor. Fakat Serdar yerde olan bir oyuncu olduğu için o destek eli olarak değerlendiriliyor da olabilir. Keza bu pozisyon VAR'da da konuşuldu. Kural kitabında ne yazdığını bilmediğim için bunu söylemek istedim. Orada eline değiyordu Serdar'ın.
Şöyle Serdar konusunda ben bir yorum yapmak istiyorum. Ben dediğim gibi kuralı bilmemekle beraber vicdanen ben penaltı olmadığını düşünüyorum. Çünkü yani tamamen yani insani bir şekilde düşüyor ve hani böyle kafa üstü düşmeyecekse hani orada o el olmak zorunda yani. Hani bunu kural ne der bilmiyorum ama yapacak bir şey yok.
Destek, evet.
Ben sadece şey değinmek istiyordum. Açtığın iyi oldu konuyu. Tisserand'la Atınç'ın bir pozisyonu vardı. Böyle bir sarılıyor gibiydi.
Evet.
O pozisyon biraz gri bir pozisyon gibi. O belki penaltı olabilir.
Doğru, onu unuttum. Doğru, o da gri bir pozisyon gibi. Hatta ona benzer pozisyon geçtiğimiz haftalarda Fenerbahçe lehine de olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama şu an tam emin olamadım. Neyse ama bence de gri bir pozisyondu o.
Ya ben bilmiyorum, belki ben biraz yanlı bakıyorum da Ömer'in yorumuna bu arada katılıyorum, Serdar yorumuna kesinlikle. Yani ben de penaltı olmadığını düşünüyorum. Kuralları ben de tabii ki bilmiyorum. Yani hakem değilim ama vicdanen bana da penaltı değil gibi geliyor. Tisserand'la Altıç'ın pozisyonunda da yani Tisserand'ın bir kavraması var evet ama sanki yani aşağı doğru çektiğini çok düşünmüyorum. Onun için penaltı verilmemesi yani hani verse verilmese yani gri denilebilir ama verilmemesi beni çok şaşırtmadı yani öyle direkt aşağı çektiğini düşünmüyorum. Onun için bence şey yok. Peki Fenerbahçe'ye Fenerbahçe'nin daha doğrusu Göztepe'nin penaltısı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizce Serdar Aziz gerçekten orada Tripic'i yani müdahale edip indirdi. Penaltı verilir mi?
O pozisyonla ilgili de ben şöyle düşünüyorum. Hatta yeni girmeden evvel de hemen izledim. Şu an ayağı yine unuttum. Hangi ayağa müdahale olup olmadığı ile ilgili şüpheye. Galiba sağydı. Oyuncu o adımını atarken Serdar da sol ayağıyla kayıyor ama oyuncunun ayağına müdahale olmadan oyuncu kendi direkt yatay pozisyonda bırakıyor. Bir adım atsa zaten Serdar ona değecek bence. Bir adım daha mesafesi olsa. Serdar'ın gelişi gerçekten dengesiz ama oyuncu müdahale yapmadan kendini yere bıraktığı için ben penaltı olmadığını düşünüyorum.
Ben de Can'a katılıyorum. Yani bilmiyorum, aşırı taraftar gözüyle bakıp böyle <laughs> bakıyor olabilirim ama bana da yani çok penaltı değil gibi geldi. Yani özellikle iki penaltı aslında. Yani Ozan'ın kovalayıp da kaptığı penaltı da ya okey tamam kolu açık. Yani işte ama verilmese de çok da nasıl bu penaltı verilmez demezdim yani. Sanki adam düz durmuş dedim yani.
Ya şöyle, benim görüşüm Serdar'ın pozisyonunda topu çektiği için yani ayağa en ufak bir müdahale bile olsa direkt penaltı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok dengesiz geliyor ve topu da kurtarmış vaziyette. Yani pozisyonu tam böyle yani mikroskopla incelemedim ama sanki ayağa bir müdahale var gibi geldi bana. O yüzden ben penaltı olduğunu düşünüyorum.
Evet, o zaman yani ekstra ekleyeceğiniz bir şey yoksa yayının sonuna geldik gibi. Var mı ekleyeceğiniz bir şey?
Yok.
Bu arada maç skor tahminlerinde yine bu sefer tutturamadık galiba. Ben 2-1 demiştim. Ömer 1-0 demişti. Can 3-1 demişti. Can yaklaşmış ama Guilherme'nin golünü görememiş. Yani ikinci golünü düşünememiş.
Ufak bir ekleme yapayım ona. Eklemezsem içimde kalacak. O pozisyonda Caner'i suçlu buluyor musunuz?
Ya of!
Yani şöyle kovalayabilirdi ama o topun sekeceğini yani sen kalecide kalacağını da düşünmüş olabilir ya. Yani
Şöyle ben ekleme yapayım. Ben orada Gustavo'yu suçlu buluyorum bu arada. Caner'in tarafından ama Gustavo ortadaki adamı almadığı için Caner refleks olarak ortadaki adamı kalıyor ve Caner'in aslında tutması gerektiği kanat oyuncusu Guilherme orada boşta kalıyor. O yüzden aslında o pozisyon bence Gustavo yazar. Bunu da ufak bir eklemek istedim.
Evet Can.
Anladım. Hafta boyunca ağlıyor. Yok Caner için bana şöyle dediler, böyle dediler.
Yok, hiç ağlama falan yok. Ben hala görüşlerimin arkasındayım ama iyi de öldüreceksin, hakkını vereceksin. Bu maçı iyi oynadı. Yani Caner hep böyle oynasın. Hep benim işe yapsın. Benim eski yorumlarımı çöpe atsın ama eski yorumlar eski maçlara odaklı yorumlardı. O yüzden hala da bunların arkasındayım.
Anladım abi. Sen artık bu yorumlarda Can'a ne diyeceklerini biz de takip ediyoruz. Sizin maçla ilgili yorumlarınızı, penaltı pozisyonlarını, Fenerbahçe'nin oyunuyla ilgili yorumlarınızı, Erol Bulut hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz yorumlarda. Yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yakın markajda kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.